Aslanım, aracınızın direksiyonu yamuk. Yani şu düz olması lazım. Yamuk. Bunun sebebi ön takım arızalarınızdır. Boşluk yapmış, aracı yörünge değiştiriyor. Öyle anlatayım ben size. Düz durmuyor artık. Ön takımınızın yapılmasına ihtiyaç var. Bununla ilgili değişmesi gereken parçaları biz biraz sonra aracı lifte kaldırıp söyleyeceğiz. Ama ön takımınızda ciddi boyutta hasar var. Ve sağlıksız ve emniyetsiz. Bilginiz olsun. El frenine gelince el freninin durumu gayet iyi. Bizi takip etmeye devam edin. Anlatacağız size. Şimdi aslanım, şurada görüldüğü üzere amortisörünüz patlak. Bu amortisör off durumda. İki tane Z-rotumuz var. Bu Z-rotlar eskimiş durumda. Kötü boşluk yapmış. Bilginiz olsun. Yağ kaçakları mevcut ama şu aşamada çok önemli diyemem yani. Buradaki amortisörümüz de bakın şu şekilde oynuyor. Kafaları boşluk yapmış. Bilginiz olsun. Yani amortisörlerinizin durumu iyi değil işin açıkçası. Bir tanesinin kesin değişmesinde fayda var. Diğerlerinin, evet bu da bayağı sıkıntılı. Diğerinin ise daha doğrusu bunun ise kafalarının değişmesine ihtiyacı var. Arabayı indirsene.
Şimdi aracınızın altını beraber geziyoruz. Ne demiştik? Şurada bir yağ kaçağımız var ama şu an önemsiz. Şöyle devam edelim. Siz de görmüş olun bu arada. Motorun kaçak durumu çok sıkıntılı gözükmüyor zaten. Ön diskleriniz iyi. Şöyle devam ediyoruz. Şuradaki zaten bu amortisör çoktan beri patlakmış. Şu yağlar bakın ta şuraya kadar akmış. Çoktan beri patlakmış yani. Öyle geziyormuşsunuz. Şu tabloların durumu. Tabloların durumu idare eder gözüküyor. Ama bütçe durumunuz müsaitse ön takımı komple de girilebilir. Önümüzdeki 5 sene ön takımla ilgili sorununuz kalmaz. Arka tarafa geçiyorum, bakıyorum. Arka tarafta disk ve fren sorunumuz var. Onu şimdi açıp bakacağım. Onun da bilgisini size vereceğim. Tekerleği sök arka. Ha, tekerleği sök. Aha. Abi ön balatalarınıza bakıyoruz. Ön balatalarınızın durumu iyi durumda. Diskinizin durumu da iyi. Hemen şuna da bakalım. Şöyle. Evet. Şunu zaten göstermiştik. Arka balata. Şimdi arka balatanın ne gözüküyor o balataya? Şuradan bakalım. Evet, arka balatanız bitmiş. Sıfır. Hiç yok. Hiç yok. Diski de bozmuş. Disk çok kötü. Arka diskinizin ve balatasının değişmesi şart. Bakın diskin durumunu. Ve balatayı da şimdi söktüreceğim, size göstereceğim. Sökün balatayı. Şimdi arka balatanız kampana içi balata, kampana dışı balata diye ayrılıyor. Kampana içi balata 1 milimden daha az kalmış. Yani bitmiş. Yani arka fren sisteminizde zaten genel olarak bir problem var. Yani arka balata takımınızı da alacağız. Bilginiz olsun. İç balata takımınız el freniyle alakalı. Bununla da ilgili fiyat vereceğim size.
Şimdi burası bir sürü ağaç pisliği. Burada yağmur kanalları tıkanıyor. Daha sonra aracınızın içerisine su giriyor. Yani ağaç altına park etmezseniz çok iyi olur. Şunu şöyle anlatayım mesela. Bakın şöyle anlatayım. Görüyor musunuz?